Selamlar herkese. Öncelikle ses tonum nedeniyle hepinizden özür diliyorum. Bir süre bu şekilde kulaklarınızı tırmalamaya devam edecek sanırım. Maalesef Covid pozitif nedeniyle yaklaşık 9 gündür oda hapsindeyim. <laughs> Yani karantinadayım. Malzemem gerçekten çok az. Hatta oda dışına çıkamadığım için diğer malzemelere de kolaylıkla ulaşamıyorum. Sadece odamda bulunan ya da çok kolay böyle hemen bir yerden alabileceğim eşyalarla kendimi iyi hissettiğimde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Evde bulabildiğim boş şişeler, artan ip, makrome ipi ve tabii ki canım silikon tabancamla neler yapabiliriz aslında? Hadi bakalım görelim. Bizim evde bu şekilde tek başına başka bir şey yapamayacağımız bir ip vardı. Bunu değerlendirmek istedim. Bu da boş bir su şişesi zaten. Silikon tabancasıyla bu şişenin etrafını bu iple tamamen saracağım. Çok ince sürmek gerekiyor. Çünkü bu sefer taşıyor ve aralarda boşluk kalıyor. Gerçi bir yandan öyle boşluk kalması bize yol gösterici oluyor. Çünkü ben dümdüz sarılsın istemiyorum. Biraz daha dağınık böyle şey görüntü olsun. Salaş bir görüntüsü olsun istiyorum. Ama siz dümdüz sarmak isterseniz o zaman bayağı bir ince sürmeniz gerekecek.
Evet, şimdi süsleyeceğiz. Bunu süslemek de yine tamamen hayal gücünüze kalmış. Benim daha önce kopmuş bir kolyem vardı. Bunun boncuklarını kullanacağım. Bunlar da yine kuru yapraklar. Bizim evde her <laughs> daim mevcut olan. Evet, bu ilk şişemiz. Şimdi diğerine geçelim. Bu şişe için de makromeden bir yaprak düşündüm. Ben makromeden yaptığım eşyalardan artan ipleri atmıyorum. <laughs> Ya bu şekilde kopan parçaları, kalan parçaları daha sonra böyle yaprak ya da ufak aksesuarlarda kullanıyorum. Ama sizin tabii bütün ipiniz vardır. Yaklaşık 30 santimetre boyunda ipler keseceğiz. Yapımı çok kolay bunun da. İlk aldığım 30 santimetrelik ip bunun damarını oluşturacak. Bu yaprağın damarını oluşturacak. Diğer 30 santim ipi altından geçiriyorum. Üçüncü 30 santimetrelik ipimi de önce bunları alıyorum. Daha sonra da kendi içinden geçiriyorum. Ve sıkıyorum. Diğerinin buna karşılık gelebilmesi için bu sefer sağ taraftan koyacağım. Yine bunun arasından uçlarını geçiriyorum. Diğerinin içinden geçiriyorum.
Şimdi tarayacağız bunları. Bunu taramak için aparatlar var. Dilerseniz onlardan da alabilirsiniz. Aslında makrome ile işleyeceğim çok fazla ürün var. Sizlere göstermek istediğim. Hatta bu aralar herkes biliyorsunuz makrome yapmaya başladı. Sizler de öğrenmek isterseniz belki talep olursa bir gün makrome atölyesi de yapabiliriz beraber. Evet, taradıktan sonra keseceğiz şimdi yapraklarımızı. Evet, yaprağımız hazır. Bunu şişeye bağlayacağım. Evet, bugün iki güzel şişe yaptık evimizde olan malzemelerle. <laughs> Hatta benim odamda olan malzemelerle sadece. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.